Güzel bir cuma öğleden sonrasında e, Tekirdağ'ın ılık havasında bir aradayız. Öncelikle bugün burada bizlerle olan e, yemin töreni için heyecanlarıyla e, salona e, teşrif eden meslektaş adaylarım, meslektaşlarıma, onların ailelerine, e, onların ofislerini onlara açan üstadlarına, e, bugün bu heyecanı yaşamak için burada bulunan tüm yakınlarına Tekirdağ Barosu Yönetim Kurulu adına hoş geldiniz diyorum. altmış dördüncü yaşındaki Tekirdağ Barosu'nun geliştikçe büyüyen, gün geçtikçe büyüyen ve gelişen avukat e, sayısına bugün e, yeni arkadaşlarımız da katılacaklar. Biz bu büyüme sırasında bu büyümeyi daha nitelikli hale getirmesi için çabalayan öncelikle staj kurulumuza, e, yönetim kurulumuza e, emekleri için teşekkür ediyorum. Aynı zamanda stajlarını e, bürolarında açarak staj yapma imkanı tanıyan meslektaşlarıma barom adına teşekkür ediyor. Onlara da emekleri için teşekkürlerimi tekrardan arz ediyorum. Bilindiği gibi avukatlık çok eski zamanlara dayanan kadim bir meslek. Bu mesleğin onurlu birer temsilcisi olarak bizler bu mesleği e, her gün ifa etmeye çalışıyoruz. Bunu yaparken e, mesleğin getirdiği ağırlığı taşımaya, zaman zaman zorlansak da sakinliğimizi korumaya, ancak her türlü zorluk karşısında da mesleğimizi en iyi şekilde ifa etmeye çalışan meslektaşlarımız olarak bugün e, aramıza katılacak arkadaşlarımıza da e, bu anlamda kendilerine meslek hayatları boyunca her türlü sorun karşısında e, vakara davet ediyoruz. Düşünmeye, bir avukatlık e, avukatlık mesleğinin temsilcisi oldukları için doğru hareket etmeye özen göstermelerini temenni ediyoruz. Avukatlar toplumda söz söyleyen ve toplumda yönlendirilen kişiler olarak da önemli şahsiyetler. Bu bakımdan da avukatların kendilerini üniversiteden aldıkları bilgilerle veya mesleğindeki aldıkları, karşılaştıkları davalardaki bilgilerle değil, her gün yeni değişen ve gelişen mevzuat karşısında da kendilerini iyi geliştirmeleri. Öte yandan sayıca fazla olmamasından dolayı da kendilerinin e, çeşitli alanlarda uzmanlaştırmalarını sağlayacak çalışmaları da yapmakları, yapmaları onların lehine olacaktır. Bu, bu bakımdan da kendilerini özellikle hukukun niş alanlarında e, daha fazla özen göstermeye, bu alanları irdelemeye ve çalışmaya davet ediyoruz. Tabii Tekirdağ Barosu olarak biz burada Tekirdağ şehrinde önemli bir kurum olarak varlığımızı sürdürmekteyiz. Öte yandan da tüm Türkiye'de, Türkiye'de ve ülkemizde, şehrimizde olduğu gibi hukukun üstünlüğünün, insan haklarının korunması, savunulması ve bu kavramları işlerde kazandırılması görevi kapsamında da mücadele ediyoruz. Aynı zamanda meslek sorunlarını çözmeye çalışıyor. Öte yandan meslektaşların birbirleriyle olan ilişkilerinde de yol göstermeye gayret ediyoruz.
Tekirdağ Barosu bugün bin iki yüze yakın üyesiyle gerçekten Türkiye'deki sayılı barolar arasında. Öte yandan bu sayısal, sayısal üstünlük değil sadece, aynı zamanda nitelik bakımından da çok yetkin hukukçular içinde barındıran güzel bir, başarılı bir meslek kuruluşu. Bu bakımdan biz meslektaşlarımızın baronun daha da güçlü ses çıkartması açısından komisyonlarında, kurullarında faaliyet göstermesi noktasında bir kez daha onlara hatırlatmalarda bulunuyoruz. Çünkü sizler katıldıkça, bizlerle oldukça baromuz daha güçlü olacaktır. Lütfen buna da dikkat edelim. Öte yandan bugün yemin ederek aramıza katılacak meslektaşlarımıza birkaç tavsiyemiz var. Özellikle avukatlık meslek kurallarına karşı, özellikle bu kuralları mesleklerine şiar edinmeleri, onların daha rahat, daha şey, bir avukatlık yapma noktasında faydası olacaktır. Lütfen meslek kurallarımıza bu bakımdan da e, önem verelim. Bu kuralları bir an olsun aklımızdan çıkartmayalım ve zira avukatlık kanunu da bunlardan bir tanesi. Ee, Tekirdağ Barosu'nun mücadelesi, hukuk mücadelesi, hukukun üstünlüğü mücadelesinin olduğu gibi aynı zamanda Atatürk devrimlerinin de korunması görevi de vardır. Biz avukatlar e, Cumhuriyetimizin e, savunulması noktasında da adeta birer kale olmalıyız. Cumhuriyetimizin değerlerine, ilkelerine, her türlü e, sorununa karşı bir arada e, birlik halinde mücadele etmek zorunluluğumuz var. Avukatlar da bunu bireysel hayatlarında da yerine getirmeli. E, kurucu liderimizin bize teslim ettiği Cumhuriyeti daha iyi bir e, noktaya taşımak hususunda azami faaliyet göstermeleri gerekmekte. Bu bakımdan da e, bir kez daha bugün avukatlık, bu, bu mecralarda rahatlıkla avukatlık yapabiliyorsak bunun kaynağını iyi irdelemeli, bunu da her zaman aklımızda tutmalıyız diye düşünüyoruz. Evet, sonuç itibariyle bir açılış konuşması fazla uzatmamak da gerekiyor. Heyecanlar yüksek. Ben bugün burada tekrardan aramızda olan herkese teşekkür ediyorum. Aileleri kutluyorum. Meslek yaşantısında da meslektaşlarımızın her zaman yanında bir baronun varlığını her zaman hissetmeleri için bugün bizler, yarın bir başkası bu görevi yaptığında mutlaka barosunun yanında olması gerektiğini de bilmeli. Barosu yanında olmalı, güçlü bir baro olmalıyız. Bu bakımdan da sizlerin yanınızdayız. Sizlerle beraber güçlüyüz. İyi ki varsınız. Aramıza hoş geldiniz. Şimdi yemin törenine geçeceğiz. İlk yemin edecek arkadaşımız.
Emine Gülce Güler. Ayağa kalkabilirsin.
Evet.
Hukuka, ahlaka, mesleğin onuruna ve kurallarına uygun davranacağıma namusum ve vicdanım üzerine and içerim.
Oturabilirsin.
Tamam. Ee, Mehmet Bey siz sonra herhalde evet. Tamam. Tamam. En son sizi alırız o zaman. Sizi alalım. Buyurun.
Ee, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Ben konuşmayı e, kısa tutmak istiyorum. Ee, öncelikle söze e, bugün cübbemi giymemde ve her zaman her aşamada beni bana destek olan annem ve babama teşekkür ederek başlamak istiyorum. Anne ve babamın yanında gerek hukuki ve mesleki deneyimlerini, gerek yaşam deneyimlerini benimle paylaşan değerli üstadım e, Mehmet İşcan başta olmak üzere bu süreçte benim e, çilemi çok çeken tabiri caizse çocukluk arkadaşım ve meslektaşım Gülkevser İşcan'a, Oğuzhan İşcan'a ve tüm İşcan e, Hukuk Bürosu ailesine çok teşekkür ediyorum. Bugün beni yalnız bırakmadığınız için sağ olun. E, sözlerimi bütün e, bugün ruhsat alan değerli meslektaşlarımı tebrik ederek bitirmek istiyorum. Hukukun üstünlüğü ilkesinden şaşmadığımız bir e, meslek hayatımızın olması dileğiyle teşekkürler.
Evet, bizler sizin adınıza doğaya birer fidan dikiyoruz. Her geleneğimiz bu. Bu fidanın sertifikası, yine kurucu liderimizin nutkunu bir de sizin adınıza, sizin için kaleme aldığım ve içinde rozetimizin yer aldığı hediyemizi takdim ediyorum. Başarılar diliyoruz. Bu da büronuzda yer almak üzere üstadınıza, Doçent Altan için size verelim.
Özleyiş Tecim. Yemin esnasında ayağa kalkalım lütfen.
Hukuka, ahlaka, mesleğin onuruna ve kurallarına uygun davranacağıma namusum ve vicdanım üzerine and içerim.
Cübbesini alalım. Evet, siz de buyurun. Hislerinizi paylaşmak için alalım.
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugüne kadar e, her zaman yanımda olan, desteğini hiç esirgemeyen aileme, anneme, babama çok teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum, iyi ki varsınız. <laughs> Burada olmamın en güzel sebebi sizlersiniz. Ee, eşim her zaman yanımdaydı ve destekti. Onun tüm destekleri için çok teşekkür ederim. Ee, ve tabii ki e, bugüne kadar her zaman yanımda olan, mesleki tecrübesini hiçbir zaman esirgemeyen, e, mesleki yolculuğumda ilk adımları nasıl atmam gerektiğini bana öğreten Sayın Üstadım Mehmet İşcan'a verdiği tüm e, bilgi ve emekler için çok minnettarım. Öte yandan değerli İşcan Hukuk ailesindeki herkese ayrı ayrı çok teşekkür ederim. Her zaman ilgilendiler ve yardımcı oldular. E, bir, bir sene boyunca masamı paylaştığım sevgili arkadaşım Tuana'ya teşekkürlerimi sunuyorum. E, bugün burada mesleğime kavuşmanın e, haklı gurur ve onurunu yaşıyorum ve bu duyguyu benimle paylaştığınız için herkese ayrı ayrı tek tek teşekkür ederim. Benimle birlikte ruhsat alan bütün arkadaşlarımı, meslektaşlarımı kutluyorum ve tebrik ediyorum.
Sonraki günümüz için
Tuana Erol.
Hukuka, ahlaka, mesleğin onuruna ve kurallarına uygun davranacağıma, namusum ve vicdanım üzerine and içerim.
sizi alalım. Buyurun. Heyecanınız var.
Ay, çok heyecanlıyım. Merhabalar, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün gerçekten çok gurur verici ve güzel bir gün. Ee, eminim ruhsat alan tüm arkadaşlarım da benimle aynı şekilde hissediyordur. Ee, başta bir sene boyunca aynı masayı birlikte paylaştığım Özdeyiş olmak üzere e, bugün ruhsat alan tüm arkadaşlarımı tebrik ediyorum. E, başarılarla dolu bir meslek hayatı diliyorum. Ardından e, büyük aileme bir teşekkür borçluyum. Canım annem, babam, babaannem, amcam, e, teyzem ve e, aile dostlarımız, ablalarım olmak üzere hepsine çok teşekkür ederim. E, iyi ki varsınız. E, bugün burada benimle birlikte olan canım dostlarıma, en yakın arkadaşlarıma, e, onlar da ailemin bir parçası. Hepsine çok teşekkür ediyorum. E, son olarak da Tekirdağ Barosu'nun ve Tekirdağ Adliyesi'nin e, kıymetli çalışanlara çok teşekkür ediyorum. E, yönetim kurulumuza ve başkanımıza teşekkürler, iyi günler.
Evet Mehmet Bey, bugün sizin gününüz. Buyurun. <laughs>
Ee, tabii ki teşekkürlerin en büyüğü. <laughs> Ee, ay çok özür dilerim. En önemli şeyi unuttum. Ee, evet çok heyecanlıyım, kusura bakmayın.
Heyecandan önemli değil.
Ee, bu sene boyunca yanımda olan, gerçekten tüm mesleki deneyim ve tecrübesini bizden esirgemeyen Üstadım Mehmet Bey'e enerjisi için, e, patronum diyeceğim ama çok iyi bir patron olduğu için <laughs> e, çok teşekkür ediyorum. Gerçekten kendisini çok seviyorum. E, İş Hukuk Bürosu'na çok teşekkür ediyorum. Canım ablalarıma, e, tüm çalışan avukatlarımıza, e, anneme, babama, tüm dostlarıma, kardeşime, e, ama kimi diyorsunuz anlamıyorum ama e, ve bu sene tanıştığım tüm stajyer arkadaşlarıma, Fatih'e, Kaan, yanımda olan tüm dostlarıma teşekkür ediyorum. Hepinizi çok seviyorum, çok gururluyum. Teşekkürler.
Saygıdeğer misafirler, hepiniz hoş geldiniz. Bugün kendimi Charlie gibi hissediyorum. Hani üç Ege vardı ya. Temel bir konuşma yapacakmış. Konuşma için kağıdını hazırlamış. Fakat konuşma yaparken kağıdı yanına almayı unutmuş. Çıkmış demiş ki, bugüne kadar ne konuşacağım bir Allah bir ben biliyordum. Fakat şimdi sadece Allah bilir ben biliyorum demiş. Tabii benim de kağıdım yok ama şimdi bir şeyler söyleyeceğim. Ee, büyük hukukçu Halit Çelenk'in bir sözü var. Der ki, hukuk hava gibidir. Varlığını hissetmezsiniz. Ancak yokluğunda olmadığında büyük sıkıntı yaşarsınız. Ee, staj yapan kardeşlerim Gülce, Özdeyiş, Doğan'a, her üçü de son derece başarılı, disiplinli, araştırmacı ve sorgulayıcı kimlikleriyle e, güzel bir staj dönemi geçirdiler. E, mesleğin onur ve ilkelerine bağlı kalacaklarına, araştırmacı, uygulayıcı, sorgulayıcı kimlikleriyle bu meslekte başarılı olacaklarına, yeni hukuki ufuklar açacaklarına bütün kalbimle inanıyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Ben de Mehmet Bey'i kutluyorum. Bugün aramıza üç tane meslektaş kazandırdı bürosuna kendisi. Evet, sonraki yeminimiz için
Hüsna Nur Işık.
hoş geldiniz.
Hukuka, ahlaka, mesleğin onuruna ve kurallarına uygun davranacağıma namusum ve vicdanım üzerine and içerim.
Evet, listemizi alalım sizi. Buyurun Necdet. Teşekkür ederiz.
Bugün ruhsat alacak bütün arkadaşlara başarılar diliyorum. Hepsine hayırlı olsun. Bundan sonraki ömürlerinde bol kazançlı, sağlıklı, sıhhatli bir meslek hayatı diliyorum. Teşekkür ederim.
Kıymetli misafirler, hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Beni yetiştiren anneme, babama, desteği için kardeşime çok teşekkür ederim. Staj süresi boyunca bilgisini ve tecrübesini benden esirgemeyen üstadım Avukat Necdet Kaplan'a, Avukat Yasemin Yapıcı'ya çok teşekkür ederim. Necdet Bey bana birçok konuda örnek olacaktır ama en önemlisi makamından güç alan değil, bilgisiyle ve karakteriyle makamına güç veren birisi. Bugün ruhsatını alan arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Onlara artan başarılar diliyorum.
Evet, hediyelerinizi takdim edelim. Teşekkür ediyoruz. Aramıza hoş geldiniz efendim. Evet, sonraki yeminimiz.
Zülfiye Battal.
Hukuka, ahlaka, mesleğin onuruna ve kurallarına uygun davranacağıma namusum ve vicdanım üzerine and içerim.
Listenizi alalım.
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bu süreçte yanımda olan eşime ve aileme çok teşekkür ederim.
Peki. Erzincan Barosu'nda stajınızı yaptınız. Artık bundan sonra Tekirdağ'da avukatlık yapacaksınız. Aramıza hoş geldiniz diliyorum. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ecem Deniz Yiğit.
Hukuka, ahlaka, mesleğin onuruna ve kurallarına uygun davranacağıma, namusum ve vicdanım üzerine and içerim.
Beraber. Tamam. Ama arkadaşın portaya alalım. Evet. Tamam. Şöyle. Evet. Önce üstadlarına söz veriyoruz. Evet.
Ben bir cümle konuşayım ya. Değerli Azizim, herkese selamlar, saygılar. Ee, Ecem'le, Ecem'in ruhsat töreninde e, Gülhan eşim birkaç e, kelam edecek sizlere ama e, bu yemin töreniyle alakalı olarak e, hep merak ederiz, bir ant içme hali varmış. E, ufak bir bilgi ve gönderme olsun. E, ant e, eski Türklerin en eski inanışlarından biri. E, o verilen sözü bir su vasıtasıyla, ellerine aldıkları ufak bir suyla içerlermiş. Ve e, bir taş nasıl yok olmazsa e, o sözün de yok olmaması üzerine e, bir inanış geliştirirlermiş. Yüzyıllardır biz bunu takip ediyoruz. Çeşitli e, mesleklere adım atarken e, bu antları içiyoruz. E, bu yönüyle bugün edilen yeminlerde, bugün içilen antların avukatlık mesleği yönünde e, her biri için şiar edilmesini diliyorum ben. Teşekkür ederim katıldığınız için.
Bizde konuşmaları genelde eşim yapar ama benim <laughs> bir küçük hazırlığım var. Heyecanımı da mazur görürseniz, ilk defa çünkü cübbe giydireceğim bugün. Öncelikle merhaba, hepiniz hoş geldiniz. E, mesleğin, adalet hizmetinin e, günümüzde geldiği, ülkemizde geldiği nokta hepimizin malumu. Bu hal ve şartlarda bu mesleği icra etmeye çalışmak gerçekten çok zor olmaya başladı. Her gün e, yeni bir kırılmayla, yeni bir hakkaniyetsizlikle uyanır olduk. İşte sanıyorum tam da bu yüzden biz Ecem'le tanıştığımızda e, kendisi daha stajının başındaydı ama mesleğe dair umutlarını ne yazık ki yitirmiş durumdaydı. Başka bir alana yönelmek istiyordu ve başka bir e, iş yapmayı düşünüyordu. E, açıkçası biraz onun o halinde kendi stajımı, kendi e, ilk mesleğe başladığım zamanı görmüştüm. E, bunun üzerine alternatif ve farklı bir avukatlığın mümkün olabileceğini, bu mesleğin ilkeli bir şekilde yapılabileceğini kendisine anlatmak istedim. Böylelikle Ecem bizim büromuzda staja başlamış oldu. E, kitabi bilgiler bana sorarsanız öğrenilir. Bu işin en kolay kısmı. Önemli olan o bilgileri ne şekilde ve hangi amaçla kullandığımız oluyor genelde. Ulu Önderimizin istediği şekilde fikri ve vicdanı hür bir nesil olarak bu önemli mesleği icra etmek gerektiğini düşünüyorum. Ee, biz büromuzda ona bunu anlatmayı e, ve değer, ona bunu anlatmayı daha değerli bulduk. Ee, sanıyorum ki o da ne anlatmak istediğimizi anladı ve yakın zamanda öğrendiğime göre kendisi de bir büro açmaya karar vermiş. Avukatlık mesleğini yapmaya karar vermiş. Ben de onun iyi niyet ve ahlak çizgisinde ilkeli bir şekilde bu mesleği icra edeceğine inanıyor ve bugün sizlere Avukat Ecem Deniz Yiğit'i takdim ediyorum. Başarıların daim olsun Ecem.
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bu güzel ve mutlu günde bizlerin yanında olmanız bizler için çok kıymetli. Öncelikle aileme sonsuz sevgi ve teşekkürlerimle başlamak istiyorum. Her zaman hayallerimin peşinden koşmamı söylediler. Çok kararsızlıklar yaşadım, belirsizliklerle dolu bir dönem geçirdim. Ama onlar her kararıma saygı duydular ve destek ve emeklerini bir an olsun esirgemediler. Sizlere minnettarım. Benim stajım uzun bir yolculuk oldu. Bu yolculukta bana fırsat veren Avukat Salih Mert Öge ve Avukat Beril Kerem'e ayrı ayrı teşekkür ederim. Sonrasında bana yanlarında staj yapma imkanı sunan Avukat Dilhan Uysalcan ve Avukat Fırat Uysalcan'a çok teşekkür ederim. Tamam mı devam mı noktasına gelmiştim. Elimden tuttular ve onlar sayesinde devam dedim ve şu an buradayım. Bu gerçekten çok kıymetli. Tüm destekleriniz ve emekleriniz için sizlere çok teşekkür ederim. Baro Başkanımız ve Yönetim Kurulu'na da çok teşekkür ederim. Ve üzerimizde fazlasıyla emeği olan Hakan Ulutaş'a da çok teşekkür ederim. Geçtiğimiz dönem baromuz bünyesinde bir tiyatro topluluğu kuruldu. Ee, ben de bu ekibin içerisinde yer alma şansına sahip oldum. Bu konuda beni cesaretlendiren ve tiyatro topluluğumuzun kurucuları olan Avukat İrem Demirok ve Avukat Oğuzhan Bilgiç'e çok teşekkür ederim. Meslek büyüklerim Avukat Nihat Demirok ve Avukat Seher Sağlam'a da tüm destek ve emekleri için teşekkür ederim. Teşekkür etmek istediğim bir diğer kişi ise Avukat Gül Hekim. Her şeyden vazgeçmişken bana ışık oldu ve, bu, ve, ve beni bu yolda tekrar yüreklendirdi. Bir yıllık staj sürecimde ve sonrasında da fazlasıyla emeği var. Kendisine minnettarım. Her şey için ve yanımda olduğun için sana çok teşekkür ederim. Bu süreçte yanımda olan diğer meslektaşlarıma ve arkadaşlarıma da çok teşekkür ederim. Bugün ruhsatını al- alan diğer meslektaşlarıma da başarılar diliyorum. Umarım layıkıyla mesleğimi icra edebilirim. Herkese tekrardan teşekkürler.
Bana vermek üzere. <laughs> Tanışman açısından. <laughs> Teşekkürler. Evet.
Utku Can Bay.
Hukuka, ahlaka, mesleğin onuruna ve kurallarına uygun davranacağıma namusum ve vicdanım üzerine and içerim.
Kıymetli Tekirdağ Barosu yönetimi, kıymetli aileler, öncelikle sizlerin bu mutlu gününde sizlerin heyecanla iştirak ettiğiniz için bizler de ayrıca heyecanlıyız. Utku kardeşim gerçekten de az önce ettiği yeminin, e, yeminde belirttiği ifadeler gibi inşallah biz de hukuka, ahlaka, mesleğin onur ve kurallarına bağlı kalacak bir avukat olarak mesleğini icra edeceğine inancımız sonsuzdur. Bu duygu ve düşüncelerle bugün burada cübbesini giymek suretiyle mesleğine adım atacak kıymetli meslektaşlarımı da tebrik ederim. Hayırlı olsun.
Hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle hayatım boyunca benden her türlü, bana her türlü desteğini esirgemeyen, bugün burada olmamı sağlayan aileme çok teşekkür ederim. Mesleğin inceliklerini öğrendiğim Avukat Hasan Sami Gürbüz'e, Sümeyye Yıldızlı'ya ve Celalettin Bey'e çok teşekkür ederim. Benimle çok ilgilendiler. Ee... <laughs> Kusura bakmayın, biraz heyecanlandım. Üzerlerindeki emeği tarif edemem. Gerçekten e, verdikleri emeğe layık bir şekilde bu mesleği yerine getirmeye çalışacağım. Bugün beni yalnız bırakmayan arkadaşlarım sağ olsunlar. Onlara da teşekkür ederim. Baro Başkanımıza, yönetim kurulumuza teşekkür ederim. Ve bugün benimle birlikte mesleğe başlayan yeni meslektaşlarımıza meslek hayatları boyunca başarılar diliyorum.
Evet, bugün yemin ederek mesleğe adım atan tüm meslektaşlarıma çıktıkları bu yolculukta başarılar diliyorum. Hukukun üstünlüğüne ve adalet terazisine çok büyük katkılar sağlayacağına emin olduğum e, meslektaşlarım için de e, bundan sonraki özel yaşamlarında da ayrıyeten başarılar diliyorum. Şimdi yemin törenimiz sona erdi. Biz gelenek olarak tüm yemin eden meslektaşlarımı kürsü önüne davet ediyorum. Ruhsatlarıyla beraber hatıra fotoğrafı için. Buyurun. Herkes gelsin, bir, bir arkadaşımız eksik galiba.
Uzak kaldınız.